Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. İki tane önemli gelişme var. Bu gelişmeleri sizlerle beraber paylaşacağız. Güzel haberlerimiz var. Artı transferle alakalı flash bir açıklama var arkadaşlar, As Başkan tarafından. Bunu da şimdi sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Tabii şu an yurt dışındayım. Dubai'den çekiyorum videoyu. Arkaya gökdelenleri aldık. Ee, yarın başka bir açıdan çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Ee, videonun sonunda da birazcık şöyle bir yürüyüş yapacağız. Gezeceğiz beraber. İzlemek isteyenleri videonun sonunda da bekliyorum arkadaşlar. Tabii bu hafta çok önemli bir baş, e, Alanyaspor maçı var. Tabii deplasmanda maçımız. Artı şunu söylemek istiyorum. Hani içeride dışarıda artık kazanan bir Trabzonspor takımı var. Hedefleri doğrultusunda hem oyun anlamında gidiyoruz hem skor anlamında gidiyoruz. Türkiye Kupası'nda gidiyoruz. Gerçekten bir çıkış var. Bu çıkışı devam ettirmemiz lazım. Özellikle tabii e, Trabzonspor takımındaki eksiklerin gelmesiyle beraber hani özellikle Trezeguet, işte sağ bekte Thomas Meunier'in transferi takıma bir ivme kazandırdı. Pepe ve Onuachu'nun gelişini bekledik. Maalesef Onuachu'dan kötü haber geldi ama ya Pepe'nin katılması da bir tık Trabzonspor takımımızı yukarıya taşıyacaktır. Yalnız son izlediğimiz maçlarda Pepe'nin kafa anlamında ciddi anlamda kopuk olduğunu gördük ve direkt maçı izler izlemez, hatta ilk girdiği maçtan sonra bunu sizlerle beraber paylaşmıştım. Nitekim bu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Tabii burada oyuncunun dediğim gibi, daha önce de dediğim gibi Afrika Kupası'ndan gelmesi, bir şampiyonluk yaşaması, artı transfer döneminin yaklaşması, İngiltere basınında transfer haberlerinin çıkması, e bunlar tabii ki de oyuncunun geleceğiyle alakalı kafasındaki bazı tereddütler var. Hani e, şimdi bir oyuncu sezon sonuna doğru genelde bu işin içerisinden geliyorum. Birçok arkadaşım oldu, benim de transferim oldu. Yani kulüple şu an Trabzonspor takımımızda sözleşmesi sezon sonu bitecek. Allah korusun sakatlanmaktan korkabilir. Hani ya başıma bir şey gelirse, gelecek sene ben ne yapacağım? İşte menajerler arar, yurt dışından birçok isim Pepe ile alakalı girişimde bulunur. Yani şimdi Pepe çok önemli bir potansiyel. Ve Pepe'yi herkes para olarak görüyor arkadaşlar. Herkes bir yerden bir yere götürmek için seferberlik e, ilan edebilir. Burada da tabii birçok telefon, birçok teklif, birçok şey gelebilir. Bu devre arasında bile Milan teklifi vardı. İtalya'da Milan yazıldı. E şimdi Premier Lig'den isimler yazılıyor ve bu da oyuncuyu etkiliyor. Tabii burada en önemli iş teknik direktör Abdullah Avcı'da. Oyuncuyu motive edecek isim Abdullah Avcı. Edebilecek bir adam mı? Evet, teknik adam olarak bunu çok fazla üstesinden gelecek.
Pepe'yi kullanmamız lazım arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı Pepe'nin bize aldırması gerekiyor. Pepe ile beraber Türkiye Kupası'nı alarak ee, Pepe'nin gelişinin bir anlam kazanması gerekiyor diye düşünenlerdenim. İnşallah göreceğiz arkadaşlar. Visca'ya bir değineceğim arkadaşlar. Kulübümüz bir video yayınladı. Şimdi ben bir e, eski kaptanınız olarak Trabzonspor takımımızda e, kaptanlık bandı da takmış bir isim olarak bir ismin e, çıkıp soyunma odasında konuştuğunda bu kadar ciddi alındığını çok nadir gördüm. Gerçekten Visca kaptan olmamasına rağmen, yani takımdaki herkes oturuyor, Visca kalkıyor ayağa, takımı azarlıyor ve burada herkesin Visca'ya olan saygısını net bir şekilde görebildim. Yani Visca'nı, Visca'yı göstermeseniz, o oturanları gösterseniz derim ki Abdullah Avcı konuşuyor. Bu kadar ciddi alıyorlar ve çok ciddi bir karakter ortaya koyuyor ve Trabzon'da oynadıklarını ayıp, ayıp ediyoruz diye oyuncu arkadaşlarına da seslenmesi gerçekten çok önemliydi. Bir karakter koymak lazım. İşte böyle zamanlarda Visca'nın, Trezeguet'in, Kaptan Uğurcan Çakır'ın hakkını yemek istemiyorum. Kaptan Uğurcan Çakır'ın bu tarz oyuncuların çıkıp karakter koymasıyla beraber takımın yukarıya doğru çıktığını net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Edin Visca'ya bir parantez açmam gerekiyordu. Gerçekten büyük bir karakter. Zaten hani depremde yapmış olduğu bağışlar, Türkiye'de yıllarca oynuyor. En ufak bir olumsuz, en ufak bir sıkıntılı bir şeyini duymadık. Kaç kere karşı karşıya oynadım. Ben Gençler Loftaş takımında oynarken, alt ligde oynarken bile ben Visca'yı oradan tanıyorum. Yıllarca karşılıklı oynadığım bir oyuncu ve e, müthiş bir karakter. Helal olsun. Trabzonspor takımımızın bu tarz oyuncularla beraber çok daha başarılı yerlere gideceğini düşünüyorum. Transfer edilecek oyuncu karakterlerinden bir tanesi. Yani ben oynamam. Ben işte ıslıklandım. Ben e, para istiyorum. İşte kulübümüz atıyorum e, para ödeyemediği dönemde Visca mesela vermedi kulübü. Dava açmadı örneğin. Bu tarzda bir karakter. Tebrik ederim Edin Visca'yı. Allah yolunu açık etsin. Gerçekten Türkiye'de de her zaman bulunması gereken, futbolun içerisinde olmasını istediğim isimlerden bir tanesi de Edin Visca'dır arkadaşlar. Dün Fernandes geri döndü. Fernandes antrenmanlara başladı. Tabii müjde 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 diyoruz. Para müjdesi söyleyeceğiz şimdi. Kulübün kasasına bir para girecek. Arkasından transfer geliştirme, gelişmesi var ama Fernandes'in dönmesi de büyük bir müjde mi? Evet, büyük bir müjde. Çünkü Visca'yı ort-, pardon Mendy orta sahaya çekme hamlesi daha gelebilir. Teknik direktörümüz Ryan Barney'i stoperde denemiyor. Benkovic'i oynatmak istemiyor. E Hüseyin Türkmen sakat. Doğal olarak Mendy'yi stopere çekiyor. Allah korusun orta sahada bir sıkıntı olduğunda ya da stoperde Fernandes'i koymak isteyebilir. Teknik direktörümüz orada hemen tak Mendy hamlesi yapabilir. Geçen maçlarda işte Berat, Umut Güneş oynuyor orta sahada. Bana göre çok iyi oynuyorlar. İyi bir performans sergiliyorlar bu ikili.
Bu ikiliyi kolay kolay bozacağını düşünmüyorum. Defansta Mendy. Şimdi kazanan bir takım var. Bu kazanan takımı teknik direktörümüz bozmaz. Bozmayacağı için de teknik direktörümüzün hani Fernandes geldi ama direkt çat on bire koymaz. Tabii maç maç değerlendiriyor. Maçın senaryosuna göre hamleler yapıyor. Teknik direktörümüz şunu da yapabilir. Berat Mendy, Umut Güneş'i on numarada yapabilir zaman zaman. Umut Güneş on numarada da oynayabilecek bir oyuncu. Burada tabii ki de oyunun seyri, takımımızın durumu, bunların hepsi etken olacaktır. Tabii Türkiye Kupası'nda şimdi bir e, Karagümrük takımıyla iki tane maç oynanacak mesela. O maç arasında hoca farklı rotasyonlar yapacaktır. Fernandes'i ligde oynatabilir. Kupada dinlendirebilir işte atıyorum bir, birkaç oyuncuyu gibi. Kupada diyorum pardon, li, e, ligde dinlendirebilir. Kupada tam bir kadro çıkmak isteyebilir. Çünkü Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin elendiği bir ortamda da bizim kupayı ele, e, eve getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu da bizim için büyük bir fırsat. Geçen çekmiş olduğum videoda da söylemiştim. Karagümrük'ün Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı atıyorum elemesi daha kolay. Çünkü o maçlar bize derbi gibi gelir. Onların bakış açısı, konsantrasyonu, taraftarı daha farklı olur. Ve bu bizim için çok önemliydi. Onların bizi, bizim adımıza hani e, elenmesi süperdi. Çünkü bu takım, bu kupanın favorisi biziz. Beşiktaş ve biziz. Finalde Beşiktaş'la mı karşılaşırız, Ankaragücü'yle mi karşılaşırız? Bunu da zaman bize gösterecek arkadaşlar. Fernandes'in dönüşü rotasyon anlamında, hocanın hamle anlamında inanılmaz iyi oldu. Dün antrenmanlara katıldı. Tatilde olduğum için her gün çekemeyebilirim videoları arkadaşlar ama elimden geldiğince görüyorsunuz e, sizlere bir videoda hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi kulübe beş milyon euroluk bir para girmiş. Bir kaynak daha bulmuş yöneticilerimiz. Ama dört girdi, üç girdi, beş girdi ile biraz da bu işi götürmek zor. Açık ve net. Buna müjde diyoruz. Eyvallah, güzel, beş milyon beş milyondur. İyi bir para. Türkiye şartlarında iyi bir para ama futbolda güzel bir para değil arkadaşlar. Futbolda düşük bir para. Giderlerini karşılar. Otel masraflarını karşılar. Uçak masraflarını karşılar. Bu şekilde değerlendirebilirim. Ama bu da bir müjdedir. Fernandes'in gelişi bir müjdedir. Yeni projelerde işte e, kolejde öz, kolej e, muhabbeti var biliyorsunuz. Burada gene gel güzel gelişmeler var. Bunları da takip edeceğiz. Önemli olan transfer detayımız arkadaşlar. Tabii Trabzonspor takımımıza gelecek sene yedi, sekiz belki on tane transfer yapılacak. Bu önemli bir detay. Tabii burada özellikle yöneticilerimizin, Abdullah Avcı'nın ağzından duyduğumuz kelimeleri tabii ki de biz dikkate almak zorundayız. Daha önce Abdullah Avcı ne dedi? Sezon sonu organizasyonu için çalışıyoruz. Erken transferler yapacağız. Organize olmaya çalışıyoruz. Hem yurt dışında hem yurt içinde benim için çalışan scout ekibimiz var. Bana bilgileri sunuyorlar. Ben onlara mevkileri verdim dedi. Dün e, yöneticimiz, As Başkanımızın yapmış olduğu açıklama direkt transfer dönemini başladıktan on on beş gün, bir hafta on gün diyor hatta, biraz abartıyor ama bilmiyorum yapabilirler mi? İçinde biz transferleri bitireceğiz diyor. İnanılmaz bir e, durum şu anda. Gerçekten bu şekilde bitirebilirsek Tadından yenmez. İyi hamleler yapmamız lazım. Erken bitirmek, erken bitireceğim diye yola çıkıp hatalı transfer yapmanın bize bir faydası olmaz. Sabırlı, doğru transferler. Mesela şu an bizim neremiz eksik abi? sekiz numara eksik yani. Şu an neresi eksik? Stoper. Neresi eksik? Santrafor'da adam gidecek. Enis Destan, Umut Bozok kalacak. Bizim net bir şekilde santrafor ihtiyacımız var. Net bir şekilde e, stoper ihtiyacımız var mesela, değil mi? Bizim buraları yapmamız gerekiyor. Trezeguet gidecek mi abicim? Bunun artık üç aşağı beş yukarı yaz döneminde karar verilmemesi lazım. Benim Trezeguet'm bu takımda duracak. Benim Visca'm bir sene daha oynar. Pepe ile yolu ayrımı yapılacak mı yapılmayacak mı? Bunların hepsinin hazırlanıp sunulup kadroda derinliğe göre, kadroda eksikliğe göre bunları şu anda ya sezon sonu sözleşmesi bitecek olan oyuncular belli. Bonservisinde e, ne kadar para gelecek, ne kadar para gelebilir, ne kadar para kazanabiliriz? Bunları e, verebiliriz. İşte o kendi oyuncularından ne kadar para kazanabilir? Bunların hepsinin hesabını kitabını yaparak beş gün on gün bu, bu söylemlerle insanları beklentiye sokulduğunu söylemek istiyorum. Beklentiye sokulmaması lazım. Gerek yok yani beş gün on gün. Ya bu kadar detay verince bizler de bu sefer panik yapıyoruz. Hani nerede kaldılar? Hani geleceklerdi? Güvenmiyoruz, inanmıyoruz. İşte devre arasında beş transfer gelebilir dediler. Bir tane adam geldi. Hani nerede diğerleri? Birçok isim konuşuldu. Anlaşıldı dendi, son dakika yoldan vazgeçildi. Gibi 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 birçok örnek var arkadaşlar. Ve tabii geldiğimiz noktada da transfer hepimiz bekliyoruz. İnşallah da gelecek arkadaşlar. Şöyle bir de yürüyüşe çıkalım. Ee, tabii ben de elimden geldiğince sizlere göstereceğim. Ee, şöyle bir manzarayı size çekeyim arkadaşlar. Şöyle kamerayı döndüreceğim. Şöyle bir denize doğru götüreyim. İzlemek isteyen arkadaşlarımız bundan sonrasını takip edebilir. Ee, burası şimdi Dubai'deyim. Ee, Jiber diye geçiyor. Ee, bulunduğumuz bölge buranın en hareketli bölgelerinden bir tanesi. Daha önce de gelmiştim buraya. Yol yok buradan arkadaşlar. Yanlış yerden geldik. Şöyle devam ediyorum. Ee, tabii e, bu, burası Dubai'de para e, sekiz buçuk falan bizim paramıza göre. bire sekiz buçuk diyelim. Gerçekten önemli bir e, rakam Dubai'deki parada. E, burada Rixos'ta kalıyoruz. Güzel bir yerdeyiz. E, keyifli bir yer. İnşallah bir gün sizler de buraya gelebilirsiniz. Yeme içme burada zaten herkes çalışanlar, personel Türk. E, yeme içme Türk kültüründe e, <laughs> aynı hemen hemen bir problem yaşamıyoruz. Dubai'yi e, çok merak eden arkadaşlar var. Mesaj atmışlar. Pahalı bir yer mi diye. Arkadaşlar Dubai çok pahalı bir yer değil. Dubai Yani pahalı yerleri var tabii ki de. Çok lüks, çok şatafat olan bir yer. Ama e, yani bir gidip dışarıda e, nasıl diyeyim size, bir on dolara karnınızı doyurabilirsiniz. Bir pizza, bir hamburger yiyebilirsiniz. beş dolar, on dolar. Türkiye'de de artık bir hamburger yemeye kalksanız üç yüz dört yüz T L harcıyorsunuz. McDonald's gibi yerlere giderseniz daha da rahat doyarsınız. Böyle bir fitness salonu yapmışlar. <laughs> Böyle bir şey yapmışlar. Görüyorsunuz açık alanda. Yani ee, çok dediğim gibi pahalı bir yer değil aslında. Tabii gece kulüpleri, restoranlar oraları pahalı. Orası ayrı. Ama gelip burada e, otellerde günlük ortalama üç yıldızlı, dört yıldızlı bir otelde kalayım dersen elli ile yüz lira arasında değişiyor günlüğü. Uçak parası Sun Express'le <laughs> direkt geldik. dört beş bin liralık bir kişi başı e, gidiş geliş, pardon altı yedi bin liralık gidiş geliş uçak bileti var. E, burası da sahili arkadaşlar. Çok uzun bir sahili var. Burası da böyle arkasındaki o devasa şeyler var, gökdelenler var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle ekranı şöyle yapalım. Sizin için gün doğumuna çıktım çünkü burası ana baba günü oluyor. Ee, ana baba günü olduğu için de ben <laughs> burada video çekmem size imkansız. İnsanlar denize giriyor. Üstü müsait olmuyor. Burada insanları da zor duruma sokmanın bir anlamı yok. Şu an gün doğumuna çıktık. Bak teyze de çıkmış. Gün doğumuna çıktık. Gün doğumunda güneşi yakalarsak gün doğumunda sizlere daha sonra bir video paylaşabilirim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Dubai'de e, çok lüks restoranlar var tabii ki de. Burada lüksün sınırı yok. Dışarıda gezerken sürekli lüks arabalar görebilirsiniz. Ama gelip burada çok ekstrem pahalılıkta değil. Ama vize alırken mesela kişi başı yüz dolar vize parası veriyorsunuz. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ee, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bunu neden çekiyorum? Bazı arkadaşlarımız buradan video istediler benden ve ben de elimden geldiğince bir video çekeyim istedim. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. İnşallah bir gün buraya gelirsiniz. Gelen kardeşlerimiz vardır. Tavsiyeleri varsa da alırız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.